Kurtuluş için yedi geçit. Sual: Salih Müslüman olarak yaşayıp imanla ölmek için neler yapmak gerekir? Cevap: Dinimizin emir ve yasaklarına riayet etmek gerekir. Şu yedi geçidi geçen muradına kavuşur. Bu geçitler: 1. İlim, 2. Pişmanlık, 3. Eşkıya, 4. Bela, 5. Sebep, 6. İhlas, 7. Şükür geçitleridir. Bunlar nasıl geçilir? 1. İlim geçidi. İlimsiz bir şey olmaz. İlim öğrenmek herkese farzdır. İlim gerçek bir rehberdir. İlim başlara taçtır. Herkes ona muhtaçtır. Doğru ibadet yapabilmek, hakkı batıldan ayırmak için ilim öğrenmek şarttır. İlmi bugün bir alimden öğrenmek kolay olmadığına göre, herkes bir alimden öğrenemeyeceğine göre, gerçek İslam alimlerinin yazdıkları muteber eserleri okuyup öğrenmek gerekir. Birkaç hadis-i şerif meali. Alimle oturmak, yüzüne bakmak ibadettir. Alimin nefesi zikir ve tesbihtir. Allahü Teala cahilin bir günahını affetmeden önce, alimin 40 günahını affeder. Alimin 2 rekat namazı, cahilin 1000 rekatından daha hayırlıdır. Alimlerin uykusu ibadettir. Alim yatarken sabah namazına kalkacağım, yarın şu faydalı işleri yapacağım diye niyet ederek uyur ve uykusu ibadet olur. Alimin uykusu, cahilin ibadetinden hayırlıdır. Cahil, ibadet ediyorum diye bidat işleyebilir. Günaha ve küfre düşebilir. Hakkı söyleyeceğim diye fitneye sebep olabilir. Onun için cahille bal yeme, alimle taş taşı demişlerdir. İlmi ağaca benzetirsek, ibadet bu ağacın meyvesi gibidir. Ağaç olmadan meyve olmaz. Fakat meyvesiz ağacın az da olsa kıymeti vardır. Odun olarak istifade edilebilir. Bunun için ilmiyle amil olmayan alimi muma benzetirler. Başkalarını aydınlattığı halde kendisini yakıp bitirir.
Herkesin tevhid ilminden doğru itikadı bilecek kadar öğrenmesi ve namaz, oruç gibi ibadetler için lüzumlu ilimleri bilmesi farzdır. Herkese her nimeti gönderen yalnız Allahü Teala'dır. Her şeyi var eden ancak O'dur. Her varlığı her an varlıkta durduran hep O'dur. Allahü Teala birdir. Ortağı ve benzeri yoktur. Bütün noksan sıfatlardan beridir. Kullardaki bütün iyi sıfatlar O'nun lütuf ve ihsanıdır. Hayatımız, aklımız, bilgimiz, gücümüz, işitmemiz, söyleyebilmemiz hep O'ndandır. İlim geçidi, meşakkatliyse de, hedefe ulaşabilmek için geçilmesi şarttır. İhlassız ve ibadetsiz bu geçit geçilmez. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, alimlere övünmek, cahillerle tartışıp onları susturmak, insanların teveccühünü kazanmak için ilim öğrenen cehenneme gider. Peygamber Efendimiz Miraç gecesi cehennemdekilerin çoğunun fakirler olduğunu görmüştü. Bu fakirlerin mal, para fakiri değil, ilim fakirleri, yani cahiller oldukları bildirilmiştir. O halde Allahü Teala'nın emir ve yasakları öğrenilip, ilmiyle amil olmaya çalışılırsa, Allah'ın izniyle bu engelde geçilmiş olur. 2. Pişmanlık geçidi. İlim geçidini geçenin, günahlarına pişman olup tövbe etmesi gerekir. Tövbe etmeyen, ibadetlerinde başarılı olamaz. Çünkü günahların yükü, ağırlığı, perişanlığa sebep olur. Her günah bir bağ, bir engeldir. Bu bağları koparıp engelleri aşarak iyilik yapmak zordur. Günahlar kalbi karartarak her türlü hayra mani olur. Hayra koşma arzusu olmayan günahlarla bağlanmış demektir. Günahlara pişman olmak ve kendinde hakkı olanların rızalarını almak farzdır. Tövbe, gazab-ı ilahiden korkup rızayı ilahiye kavuşmak için günah işlememeye azmetmektir. Tövbenin doğru olabilmesi için gerekli 4 şart. 1. Bir daha günah işlemeyeceğine kesin olarak karar vermek. 2. İşlediği günahlara tövbe etmek. İşlemesi muhtemel olan günahlardan da Allahü Teala'ya sığınmak. 3. Tövbe ettiği günahı tekrar yapacak güçte olmak. Mesela eşkıyalık yapıp da felçli olanın artık eşkıyalık yapmayacağım demesi abes olur. İstese de yapamaz. Ama yalan, iftira gibi günahları işleyebilir.
4. Tövbe, sırf Allah'ın rızasına kavuşmak ve gazabından kurtulmak için yapılmalıdır. Dünyevi gayelerle yapılan tövbe makbul değildir. Mesela insanların korkusundan dolayı tövbe etmiş olmamalı. Midesi ağrıdığı için içkiyi bırakan, içkiyi bırakmış sayılmaz. Tövbe, pişman olmak demektir. Bir hadisi şerif meali, günahlara pişmanlık tövbedir. Tekrar günah işleme korkusu tövbeye mani değildir. Tövbeyi 1000 kere bozsak da yine tövbe etmeliyiz. Günahlar üç kısımdır. 1. Namaz kılmamak, oruç tutmamak gibi kazası farz olan günahlar. Bunlar için tövbe edip kaza etmeye çalışmalı. 2. İçki ve kumar gibi günahlar için tövbe edip bir daha yapmamalı. 3. Kul haklarıyla ilgili günahlar. Bunlar mal, can, namus ve gıybetle ilgili olabilir. Bu geçidin aşılması güçtür. Bir an önce geçilmezse daha büyük zararlara sebep olur. Gecikmesi çok tehlikelidir. Günahla kalp kararır, pişman olup tövbe etmedikçe kalp temizlenmez. Eğer günahlarımız bizi korkutmuyor, ibadet etmeye zaman ve zemin bulamayıp doğru yola gelemiyorsak, kalbimiz kararmış demektir. Hiçbir günahı küçük görmemeli. Her gün tövbe ve istiğfar etmelidir. Bir hadis-i şerif meali, günahına tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Günahlarımızı teker teker düşünerek ağlamalıyız. Kırık kalple Allahü Teala'ya dua etmeliyiz. Mesela, ey Rabbim, kaçak kulun, aciz kulun, günahkar kulun kapına geldi. Senden af ve mağfiret diliyor. Günahlarımı affet. Ömrümün kalan kısmında sana isyan etmekten beni koru. Çünkü her şey senin kudretindedir diye dua ve tövbe etmelidir. Bu engeli de geçmek için kural, günah işlerken acizlik göstermediğin gibi tövbede de acizlik gösterme. 3. Eşkıyalar geçidi. Bu geçitte insanı soyup soğana çevirecek 4 eşkıya bulunmaktadır. Bunlar dünya, yani faydasız iş, kötü arkadaş, şeytan ve nefstir. Birinci eşkıya dünyadır. Yani faydasız şeyler ve haramlardır. Dünya geçicidir. Dünyada yapılan iyilikler ahiret içindir. Sonsuz olanı geçici olana tercih etmelidir. Dünyanın faydasız şeylerinden yüz çevirip Allah için olan işlerle meşgul olmalı, salih alimlerle beraber olmaya çalışmalıdır. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Alimin sohbetinde bulunmak 1000 rekat nafile namazdan üstündür.
Allah'a bağlanmak için uzun emelden, imkansız olan muratlardan, hayal peşine düşmekten, insanı meşgul edecek faydasız düşüncelerden de uzak durmalıdır. Allah sevgisinden başka her sevgiyi kalpten çıkarmalıdır. Allah sevgisine götürecek şeyleri sevmek, Allah sevgisindendir. Allahü Teala dünyanın Allah için olmayan her şeyine düşmandır. Allah'ı seven, onun sevmediklerine düşman olur. Haramlardan zevk almaz. Çünkü haram ateş gibidir. Hatta ateşten daha yakıcıdır. Ahiret ateşinin şiddetini düşünen, haram ateşine elini uzatmaktan son derece kaçar. Zehirli necaset, süslü bir pasta haline getirilse, altın tabak içine konsa, bilen biri onun süsüne, cilasına aldanmaz. Ama pastanın içinde ne olduğunu bilmeyen onu yiyebilir. Hatta bu çok hoş görünen pastayı yemediği için arkadaşını ayıplar, onu aptallıkla suçlar. Alkolik olan da içki içmeyeni böyle ayıplar. İkinci eşkıya, kötü arkadaştır ki, şeytandan ve nefisten daha zararlıdır. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Kişinin dini, arkadaşının dini gibidir. O halde kiminle dostluk ettiğinize dikkat etmelisiniz. Kötü bir arkadaşı düzeltmek için onunla düşüp kalkmaya çalışırsan, sen onun bir eğrisini düzeltmeye çalışırken, o senin 10 doğrunu bozar. Bir hadis-i şerif meali. Akıllı, diline sahip olur. Zamanını iyi kullanır. İşine yönelir ve en sağlam dostuna karşı da ihtiyatlı olur. Tanımadıklarımızdan zarar görmeyiz. Ne zarar görmüşsek, tanıdığımız kötülerden görmüşüzdür. Bunun için kötü arkadaştan aslandan kaçar gibi kaçmalıdır. Üçüncü eşkıya şeytandır. Şeytanın şerrinden kurtulabilmek için onun hilelerini bilmek gerekir. Nasıl ev sahibi uyanıkken eve hırsız giremezse, şeytan da uyanık olana hile yapamaz. İlim geçidini geçen, şeytanın yaptığı hileleri bilir, ona göre tedbirini alır. Dördüncü eşkıya nefsimizdir. Nefs o kadar ahmaktır ki, her istediği kendi zararınadır. Çok zararlı bir düşmandır. İçtedir. İçteki yaranın tedavisi zordur. Nefs, aynı zamanda insanın binek atıdır. Nefs çok beslenirse çok azar. Ele avuca sığmaz. Azgın bir atın sürücüsünü yere attığı gibi yere vurur. Çok zayıflatılırsa bu da kötüdür. Onunla hayırlı işler yapılmaz. Gemle idare edilebilecek kadar beslemeli.
4. Belalar geçidi. İbadet ederken gelecek şu belalara sabretmeli. 1. Rızık ve geçim derdi, gafilleri doğru ibadet etmekten alıkoyar. Her canlının rızkını Allahü Teala verir. Sebeplere yapışarak rızık için çalışmalı. Hem çalışmalı hem de Allahü Teala'ya tevekkül etmelidir. Tevekkül, gerekli tedbirleri aldıktan sonra neticeyi Allah'tan beklemektir. Rızık için tevekkül edenin imanı kuvvetlidir. Bir hadis-i şerif meali. Eğer Allahü Teala'ya hakkıyla tevekkül etseydiniz, sabah aç kalkıp akşam tok dönen kuşlar gibi sizin de rızkınızı verirdi. 2. Kuruntu, huzurlu ibadet etmeyi önler. Bundan kurtulmanın çaresi, gerekli tedbirleri aldıktan sonra işin sonucunu Allah'a bırakmaktır. Çünkü biz bir şeyin sonucunun iyi mi, kötü mü olacağını bilemeyiz. Hayır sandığımız çok şey, şerle sonuçlanabilir. Şer sandığımız çok şey de hayırla sonuçlanabilir. Bir abidin şeytanı görmek için yaptığı dua kabul olur. Şeytan buna, eğer 100 yıllık ömrün olmasaydı şimdi seni öldürürdüm der, gözden kaybolur. Abid de önce dünyadan murad alayım, sonra tövbe ederim. Nasıl olsa Allah tövbeleri kabul eder diyerek ibadeti bırakır, sefahate dalıp felakete düşer. Tövbe etmeye fırsat kalmadan genç yaşta ölür. 3. Belalar ibadet etmeyi engelleyebilir. Bir hastalık, bir bela gelince bağırıp çağırmak faydasızdır. Aksine zararlı olur. Bunun çaresi Allahü Teala'nın takdirine razı olmaktır. 4. Belaların ve çekilen zahmetlerin getireceği perişanlıktan kurtulmanın çaresi sabretmektir. Sabırlı olmayan başarılı olamaz. Dünya zahmet ve bela alemidir. Dünyaya gelen bu musibetlere maruz kalacaktır. Bir kimsenin ana, baba, kardeş, evlat veya dostlarından biri ölebilir. Çeşitli hastalıklara maruz kalabilir. İftiraya uğrayabilir. Malını mülkünü kaybedip iflas edebilir. Bu felaketlere sabretmezse devamlı huzursuz olur. Doğru dürüst ibadet edemez. Dünya ve ahiret hayatını kazanmak isteyenin açlığa, insanların kötülemesine ve çeşitli musibetlere sabretmesi gerekir. Allah'tan korkarak sabreden sıkıntılardan kurtulur, muradına erer. Allahü Teala Eyüp aleyhisselamı sabrından dolayı övmüştür. Bir anlık sabır büyük hayırlara kavuşturur. Sabır, erişmek istenilen şeylerin anahtarıdır. Her hayra sabırla ulaşılır. Mukadder olan şey başa gelir, eğer sabredilirse ecri görülür. Sabredilmez, bağırılır, çağrılırsa günaha girilir ve huzursuz olunur.
Bir hadisi kutsi meali. Kaza ve kaderime razı olmayan, belalara sabretmeyen, verdiğim nimetlere şükretmeyen, benden başka Rab arasın. Allahü Teala sevdiklerini sıkıntılara maruz bırakır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, en şiddetli bela, peygamberlere, velilere ve benzerlerine gelir. Allahü Teala'nın gönderdiği bela ve sıkıntılara sabrederek göğüs germek büyük nimettir. Sabredemeyen felakete maruz kalır ve bu engelden geçemez. 5. Sebepler geçidi. Bu geçit, havf ve reca engelidir. Havf, yani Allah korkusu, günah işlemeye engel olur. Nefsimiz günah işlemeye meyyaldir. Korkmazsa nefsi gemlemek mümkün olmaz. Salih bir zat günah işlemek ister. Çok sıcak, özel bir banyoya gider. Çok sıcak olan su bu zatın elini yakar. Sıcakta fazla duramaz, bayılır. Kendini dışarı atar. Bir süre sonra kendine gelir. Sonra nefsine der ki, şu sıcaklığa dayanamadın. Cehennem ateşine nasıl dayanırsın? Dayanamayacağın cezaya kendi elinle çarptırılmak istemen ahmaklıktır. Allah korkusu olmazsa nefs ibadetlerindeki kusurları göremez. Üstelik ibadetiyle de övünür. İbn-i Mübarek Hazretleri nefsine der ki, salihlerin söylediğini söyler, münafıkların yaptığını yaparsın. Bu halinle bir de cenneti nasıl istersin? Reca, yani ümit, Allah'a ibadet etmeye sebep olur. Nefse ibadet ağır gelir. Nefse bu çektiklerinin karşılığı 10, 700, hatta daha fazlasıyla verileceği bildirilirse, o zaman hayırlı işler pek ağır gelmez. Hoşlandığı şeye kavuşmak için sıkıntılara katlanır. İşin sonunda para alacağını ümit eden hamal, ağır yükleri sıcakta terleyerek, soğukta üşüyerek seve seve götürür. Hasat zamanı ürün alacağını ümit eden çiftçi, bütün yıl soğuk sıcak demeden çalışır. Ömrünün son kısmını rahat geçirmek için yurt dışına giden işçi, yabancıların kahrını çeker. İşte nefse, cennette hayal edilemeyecek kadar çok nimetlerin bulunduğu, iman edip salih amel işleyenlerin bu nimetlere kavuşacakları anlatılırsa ibadetler kolay gelir. Bu geçidin iki yanında tehlikeli iki yol vardır. Birisi yeis yolu, yani Allahü Teala'nın rahmetinden ümidini kesme yolu, öbür tarafındaki yol da güven yolu, yani Allahü Teala'nın azabından emin olma, korkmama yolu.
Bu iki yolda çok tehlikelidir. Bu yolda yürüyenlerin ayakları kayıp derhal uçuruma yuvarlanırlar. Orta yolsa havf ve reca yoludur. Yani Allah'tan korkup rahmetinden de ümidini kesmeme yolu. Bu yol korkuyla karışık sevgi ve ümit yoludur. İnsan kendi acizliğini düşünerek Allahü Teala'nın azabının çok çetin ve çok şiddetli olduğunu iyi bilmelidir. Dünyada hiçbir şeyine güvenmemeli. Ne ilmine, ne ibadetine, ne soyunun yüce olmasına, hasılı hiçbir faziletine güvenmemeli. Allahü Teala 80 bin yıl ibadet edip yeryüzünde secde etmediği yer bırakmayan iblisi bir emrini yerine getirmediği için ebedi olarak kovdu. 80 bin yıllık ibadetini yüzüne çarptı. O halde Allah'ın azabından emin olmamak ve ondan çok korkmak gerekir. Ne kadar çok günahkar olursak olalım, yine Allah'tan ümit kesmeyelim. Çünkü Allah'ın rahmeti boldur. Eshab-ı Kehf'in köpeğini bile cennete koyacaktır. Zalimlerin şerrinden kaçıp mağaraya giden müminlerin peşine düşen bir köpeğe Rabbimiz böyle muamele ederse, ömrünü dine hizmet etmekle geçiren müminlere ne yapmaz? O halde günahımız çok diye Allah'ın rahmetinden ümidimizi kesmeyelim. İbadetimiz çok diye de kendimizi garanti cennetlik bilmeyelim. 6. İhlas geçidi. Çok güzel ibadet etsek de eğer ihlas yoksa hepsi boştur. İhlas yalnız Allah rızası için yapmak demektir. Kabul olmayan çok amelin ne kıymeti olur? Az da olsa ihlaslı ve devamlı ameller makbuldür. Bir hadis-i şerif meali. Allahü Teala ancak ihlasla yapılan ameli kabul eder. O halde her işte niyeti düzeltmek, ihlassız yapmamak gerekir. İnsanların takdirini kazanmak için yaptırdığı çeşmenin taşına falanca şu kadar para yardım etmiştir diye yazdıran kimsenin yaptığı hayırlar boşa gider. Üstelik şiddetli azaba da maruz kalır. Hayra teşvik için ismini yazdırmak riya olmazsa da riyadan kaçmalıdır. Altın bir vazoyu 1 liraya satmak ahmaklıktır. Bir hayra karşılık Allahü Teala'nın vereceği sevaplar karşısında kulların o kimseyi övmesinin, milyonların, milyarların yanında bir kuruş kadar değeri yoktur. Böyle bir kula Allahü Teala şöyle diyebilir: Ey kulum! Mutlak kudret sahibinin ben olduğumu bildiğin halde, yaptığın iyiliklere karşılık benim bilmem ve seni ödüllendirmem yetmiyormuş gibi, bir de insanların bilmesini ve seni övmelerini istiyorsun. Bu vefasızlık değil mi? Kimin rızasını kazanmak için o hayırları yapmışsan git, karşılıklarını onlardan al.
Böyle bir hitap karşısında ne yapacağız? Bütün insanlar bizi beğense, el üstünde tutsa, fakat Allahü Teala beğenmese ne kıymeti vardır? Tersine bütün insanlar bizden nefret etse, Allahü Teala razı olsa ne zararı olur? Bununla beraber Allahü Teala'nın sevdiği, beğendiği kimseleri diğer insanlar da sever. Hedefi yalnız Allah rızası olan kişiler dünya ve ahirette rahat ederler. Yapılan ibadetleri riya gibi ucup da yok eder. Ucup, kişinin kendini, ibadetlerini beğenmesi, yapılan hayırlı işleri kendinden bilmesidir. Ucba düşen, Allah'ın lütuf ve ihsanını düşünemez. Bunu ben yaptım, ben olmasaydım bu olmazdı. Ben müdür olsam, bakan olsam şöyle yapardım demek ucub olur. Riya ile ucup farkına varılmadan amellere girer, onları bozar. Süfyan-ı Sevri Hazretleri bir hacıya misafir olur. Ev sahibi oğluna, "Oğlum ikinci hacdan gelirken aldığım tabağı getir" der. Süfyan-ı Sevri Hazretleri bu sözünle yaptığın her iki haccı da ifsad ettin diye buyurur. Ne kadar kabul olmuş çok ibadet yapılsa da yine kul kendi ibadetiyle cennete giremez. Bir hadis-i şerif meali. Hiç kimse kendi ameline karşılık cennete girmeye hak kazanamaz. Kulun kıymetli bir amelini götüren melekler, birinci göğe gelince oradaki vazifeli melek, götürün bu ameli, sahibinin yüzüne çarpın. O gıybet ederdi. Gıybet edenlerin ameli buradan geçmez, der. İkinci gökteki melek, ihlassız yapılan amelleri geçirmez. Üçüncü kattaki melek, kibirlilerin amellerini geçirmez. Dördüncü kattaki ucup edenlerinkini geçirmez. Beşinci kattaki hasetçilerinkini geçirmez. Altıncı kattaki merhametsizlerinkini geçirmez. Yedinci kattaki melek riyakarların amelini geçirmez. Yedi kat göğü geçen amel bile rızayı ilahi kastedilmezse geri çevrilir. O halde her işte ihlasa çok önem vermeliyiz. 7. Şükür geçidi. Çok önemli altı engeli geçtik. Şimdi bu büyük nimetlere karşılık Allahü Teala'ya şükretmeli, ona olan minnet borcumuzu ödemeye çalışmalıyız. Nimetler şükredilirse devamlı olur, artar. Şükredilmezse yok olur. Bir ayeti kerime meali. Şükrederseniz elbette nimetimi artırırım. Nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım çok şiddetlidir. İbrahim Suresi 7. ayeti. Bir hadisi şerifte de nimet yabani bir kuştur, uçup gitmemesi için ayağını şükürle bağlayın buyuruldu.
Nimet iki kısımdır. Bir, dünyevi nimetler. Faydalı şeylere kavuşmak ve zararlı şeylerden korunmak. İki, dini nimetler. Hidayete ermek, küfür ve bidatten korunmak. Şükür, Allah'ın verdiği nimetleri yerine sarf etmek, gizli açık Allah'a itaat edip günahlardan kaçınmaktır. Kişi, Rabbinin verdiği nimetleri günaha vasıta kılarsa şükretmiş olmaz, nankörlük etmiş olur. Bir hükümdar bir hizmetçisine çok değer verse, ona saray yaptırıp emrine de hizmetçiler tahsis etse, sarayı nimetlerle doldursa, bu nimetlere karşılık günde sadece bir saat hükümdara hizmet edeceksin, diğer saatlerde serbestsin dese, hizmetçi bu bir saati diğer hizmetçilerin elindeki birkaç kuruşu almak için yalvarmakla geçirse, hükümdar buna ne der? Bu hizmetçi yapılan ikramın değerini takdir edemeyecek kadar aşağı biri. Bunu kapımdan kovun demez mi? İşte insanlar nefislerine uydukları zaman bu hizmetçinin durumuna düşerler. Dünya sevgisini, Allah sevgisinden üstün tuttukları için hakir olurlar. En büyük nimet salih Müslüman olmaktır. Verilen bu nimetler elden çıkarsa büyük felaket olur. Çünkü en acı ve en güç şey, sevildikten sonra itibardan düşmek, yakınlıktan sonra kovulmak ve vuslattan sonra ayrılıktır. Allahü Teala sana Müslümanlığı nasip ettiğine göre onun yanında itibar sahibisin, ona yakınsın. Bu nimetlerine şükretmezsen itibardan düşer, kapısından kovulabilirsin. Bu nimetleri saymak mümkün mü? Nimet bollaştıkça şükrü zorlaşır. Bir defa nefes alıp vermesek ölürüz. Bu hava nimetine günde kaç kere şükrediyoruz? Bedavadan elde ettiğimiz için şükrü aklımıza bile gelmiyor. Rahat nefes alabilmenin kıymetini bilebilmek için astım hastası olmak mı gerekir? Bir astımlı rahat nefes alabilmek için, görürken kör olan bir ama görebilmek için, konuşurken lal olan konuşabilmek için, kolları varken kopan, ayakları sağlamken felçli olan, duyarken sağır olan, tekrar eski nimetlerine kavuşabilmek için bütün varlıklarını vermeye hazırdırlar. Bu nimetlere sahip olan insanların şükredebilmeleri için bu nimetlerden yoksun olmaları mı gerekir? Akıl nimetini düşünün. Akılsız kimsenin halinden ibret almak ve Rabbimizin verdiği sayısız nimetlere her an şükretmek gerekir. Dört kişinin haline şaşılır. Akıllı ama alim değil, alim ama ilmiyle amel etmez, ilmiyle amel eder ama ihlaslı değil, İhlaslı ama akıbetini düşünmez.